Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Müşterimiz iki bin beş model e, Fiat Albea aracıyla sesli çalışma şikayetiyle bize geldi. Bu enjektörlerin tamir olamayacağını ve bu enjektörlerin değişmesi gerektiğini iletmişler müşterimize. Müşterimiz bize geldi. Biz bu enjektörün tamir olabileceğini söyledik. Şimdi tek tek gerekli aşamaları çekip size tamir işlemi için bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, şu an e, işlemlere başladık. Öncelikle tel fırça ile temizleme işlemini yapıyoruz enjektörlerimiz için. Bu işlem enjektörün dışındaki bütün yağ izlerini, bütün kurumları biraz olsun götürüyor. Müşteri biraz fazla şikayetçi durumdan. Birden fazla e, enjektör ve pompacı gezmiş. Biraz özgüvenini yitirmiş. Ancak biz ona gereken özgüveni sağlayacağız. Evet arkadaşlar, sıra geldi enjektörleri dağıtma aşamasına. Şimdi ustamız engeneye bağlayıp tek tek enjektörleri dağıtacak. Baştan sağma yapılan bir e, işlem maalesef enjektörlerde verim vermez. Orijinal servis ayarlarını tutturabilmek gerçekten inanın cihaz olmadan çok zor arkadaşlar. İsterseniz bu işte altmış yıldır, isterseniz seksen yıldır uzman olun. Hiçbir şekilde gözle veya el ayarıyla orijinal enjektörlerin servis ayarını tutturamazsınız. Bunun için kesinlikle profesyonel cihazlar gerekmektedir. Bu yüzden cihaz olmadan yapılan işlemleri onaylamıyoruz arkadaşlar. Enjektörlerin meme tarafını söktük. Şimdi enjektörleri üstlerini açacağız. Bobinlerini sökeceğiz. Enjektörleri söktükten sonra bu gördüğünüz cihaza bağlayıp testlerini yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi bir enjektör cihazımız daha var. Gereken tüm testleri cihazlarla sağlayacağız arkadaşlar.
A few moments later. Two hours later.
Enjektörleri parçalama işlemimiz bitti. Şimdi tek tek memeleri çıkartıp ultrasonik cihaza bağlayacağız. Onun için de memeleri buraya atacağız. Şimdi ustamız memeleri çıkartıp tek tek oraya gördüğünüz gibi takacak. Evet, bu işlem yaklaşık yirmi dakika, yarım saat sürecek. Bu işlem bitene kadar biz enjektörün kalan kısmında enjektör valflerini inceleyeceğiz. Ustamız tek tek valfleri şimdi bu cihaza bağlayıp kontrol edecek. Evet arkadaşlar, şimdi valfleri inceleme işlemine başlıyoruz. Ustamız valfleri kameraya aldı şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi valfin çevresinde bulunan bu beyaz bölüm valfin maalesef bozuk olduğunu gösteriyor. Orada herhangi bir şekilde bir beyazlık olmaması gerekiyor. Çevrede gördüğünüz renkle aynı şekilde olması gerekiyor. Orada olan beyazlık valfin bozuk olduğunu gösteriyor bize. Maalesef ilk enjektörümüzün valfi bozuk. Şimdi diğer enjektörümüze geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki sıfır valf, size sıfır valfin, çalışan valfin nasıl olması gerektiğini göstereceğiz. Burada farkı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bilyenin oturduğu kısımda herhangi bir iz yok. Tamamen aynı renk. Şimdi bozuk olanı da göstereceğiz size. Arasındaki farkı çok net anlayacaksınız. Evet. Görüyorsunuz burada. Bilyenin oturduğu kısımda izleri görüyorsunuz. Bu izler maalesef valfin patlak olduğunun göstergesi arkadaşlar. Enjektörlerin içini e, detaylıca temizliyoruz. Temizlik işleminden sonra e, valfleri geri toplayacağız.
Evet arkadaşlar, enjektörler ağır bakıma girdiğinde gördüğünüz bilyemizi şöyle göstermeye çalışalım size. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi ustamız bilyemizi değiştirecek. Evet, bilyemizi kebe oturtturduk arkadaşlar. Şimdi burada ayarını yapacağız. Ustamız bunun ayarını yapacak. Çok küçük bir parça olduğu için maalesef zor ayara geliyor bu. Şimdi tetikleme pulunu buraya yerleştirdik. Şimdi sırada tetikleme mili. Tetikleme milini de oturttuk arkadaşlar. Şimdi sıkıyoruz. Tetikleme milinde bir hareket olmaması gerekiyor. Ee, bunu özel bir ölçüyle kırk torsi ile sıkıyoruz arkadaşlar. Uygulanan daha fazla güç bu mili kırabilir, zarar verebilir. Şimdi enjektörün içindeki pervaneyi yerine yerleştireceğiz. Bu işlem yapıldıktan sonra bir ayarlama işlemimiz var saat ile. Evet, burada gördüğünüz saatlerle bunun ayarını yapacağız. Ustamız birazdan o saatler ile bunun ayarını yapacak. Saatimizi bağladığımızda gördüğünüz gibi buradaki çizgi sayısı sadece iki. Bunun e, stabil bir ayar olması için buradaki çizgi sayısının dört dört buçuk arası bandında olması gerekiyor. Şu an maalesef ayarı düzgün değil. Biz bu ayarını yerine getireceğiz. Enjektörümüzün ayarı tutmadığı için şimdi pul setinden uygun tetikleme pulunu bulacak ustamız. Gördüğünüz gibi burada ölçümleri yapıyor. Pulunu değiştirdik. Şimdi gördüğünüz gibi ayar istediğimiz seviyelere geldi. Şu an dört nokta iki bandında, şu an ayar istediğimiz seviyede. Evet, saatimizi söküyoruz. Enjektörün üst tarafıyla işimiz bitti. Gerekli işlemleri sağladık. Şimdi bobinimizi bağlayıp bu enjektörün sadece memesi kaldı arkadaşlar.
I can't do nothing with you.
Evet arkadaşlar, şimdi enjektörlerimizin montajı bitti. Şimdi enjektörlerimizi ayarlarına bakmak için cihaza bağlıyoruz.
I can't do nothing with you.
Şimdi cihaza bağlandıktan sonra tüm ayarlar burada ekranda gözükecek az sonra.
I can't do nothing with you.